LeGoMania'ya doğru gelin arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne? Anne neredesin?
Buradayım. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün yapacağımız şey bir...
Hı.
Hatırlatayım size, bunun parçasını yapacağız.
Hmm.
Neydi? Bir kanat yapacaktık. Ama bunu takmıştım.
Hmm.
Gördüğünüz gibi şu anda. Şimdi arkadaşlar bunun da takıldı.
Hmm.
Bakın şimdi arımızı yapacağız. Arımızı ne?
Arı mı?
Hı.
Lego'dan arı. Vay canına.
Bak şimdi bak.
Hmm.
Bak nasıl yapacağım. Bak nasıl yapacağım bak. Şimdi bak. Arı. Arı.
Vay canına. Göster bakalım arıyı.
İşte çok yakından göstermek lazım. Arılar çok küçük oluyor ya.
Hmm.
<laughs> Onun yatağı, bakın onun yatağı da var. Bak şimdi bak.
Evet. Aa.
<laughs> Annemiz uyuyor mu kaldı?
Ay uyumuşum. <laughs>
Bakın bir tane daha arımız var. Onu da yapacağız.
Hmm.
Bu da süt arısı.
Süt arısı mı?
<laughs> Süt yapan arı var.
Süt yapan arı.
<laughs> Bak süt yapan arı.
Nerede yaşıyoruz biz? Muz Cumhuriyeti'nde mi?
Hayır, Eskişehir'de yaşıyoruz anne. Anne, anne.
Oy.
<laughs> Belini kırdım.
Belime mi?
<laughs> Belini kırdım. Çok güzel kırdım hem de.
Dönen bir arı yatağı. Iron Man de şaşkın arkadaşlar. Şu an ne yaptığımızı anlamaya çalışıyor.
Hayır, onun parçasını yapıyoruz ya. Şaşmıyor.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, bunlar kitaplarımızla yerleşiyoruz.
Kitaplığı da mı var bu arıların?
Hayır, arıların değil. Tabii ki Diamond.
Iron Man'in. Ha, burası Iron Man'in oyun alanı mı? Eğlence alanı mı?
<laughs> Çok komik. Bakın şimdi elmasımız var. Gördünüz mü?
Göründü mü? Tam görünmedi, biraz geç. Evet, elinle şöyle gösterirsen daha güzel görünür.
Bakın şimdi de Spider'ın kafası çıktı. <laughs>
Kafasında elmas olan bir Spidey. Ver bir göstereyim.
Ve SMS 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 dans.
Şöyle elimi koyup göstereyim.
Şo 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 şo.
Evet, elması da var. Al bakalım.
Şimdi arkadaşlar bakın ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Kukla.
Spidey heykeli. Aksesuar.
Bunu buraya koyuyoruz. Ben neyle çıkartmayı unuttum. Bir şeyler unutuldu herhalde.
Unuttun mu?
Şimdi burada anahtarlıklar falan vardı. Onlar nerede? Gitti ya.
Bence bütün parçaların hepsi o olabilir mi?
Hayır, başka bir parça da vardı.
Kaybolmuş olabilir mi?
Arkadaşlar devam edelim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantamız da hazır. Bakın ne kadar minik çantamızın parçası.
Iron Man'in çantası mı o?
Bakın işte Iron Man'in çantası da bu. Çantasını yerleştirdik ama son bir parça kaldı.
Burası Iron Man'in yaşam ünitesi.
Ve motorumuza da yer...
Vay canına.
Bak şimdi yer kalmıyor. Görüyor musun ya? Hepsi buradan yaşıyoruz.
Gösteriyorum. İzin ver. Neler yaptığını. Evet. Iron Man'in yaşam alanı.
Yaşam alanı motorunda. Baksana yaşam alanına bak. Bak.
Oo, motoruna takıp yanında götürebiliyor.
Evet.
Ver bakalım. Evet.
Gördüğünüz gibi videomuz da bu kadar.
Böyle.
Bitti.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şu yuvarlak butona da tıklayın lütfen.
Like yapalım. Abone olmayı unutmayalım.
Ve kalp kalbin içinde. Bang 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 bang. Sevgiyle kalın.